Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında karnabahar köftesi yapıyoruz. Bunun için orta boy bir karnabaharı güzelce yıkadıktan sonra kaynayan suyun içerisinde ufak ufak parçalara bölerek kaynatalım. Kaynayan, haşlayan karnabaharları ezelim. Bir kaşık yardımıyla ezdikten sonra içerisine bir kuru soğan suyunu sıkalım, rendesini. Ee, kuru ekmek bir su bardağı veya galeta unu da koyabiliriz. Bir yumurta, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, nane, kekik, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber, isteğe göre tuz. Bunları güzelce harmanlayalım. Ee, güzelce bir harç yaptıktan sonra yağlanmış fırın tepsisine küçük köfteler haline getirerek sıralayalım. iki yüz derece önceden ısıttığımız fırında yirmi dakika pişirmeye bırakalım. yirmi dakika sonunda, süre sonunda pişen karnabahar köftelerimizi domates sosu, yoğurt, közlenmiş biber eşliğinde servis edebiliriz. Afiyet olsun.